Herkese merhaba. Mersin Mezitli Akdeniz Mahallesi'ndeyim. İster yazlık ister kışlık olarak kullanabileceğiniz, isterseniz yatırımlık düşünün, isterseniz kiraya verin. Bu haliyle de bir televizyon bir de klima eklerseniz 20.000 TL'ye de burayı kiraya verebilirsiniz. 2+1 daire, 2 balkonlu, 2 banyolu, tek WC'li. Üstelik eşyalı. Sadece altını çizerek söylüyorum. Benim gördüğüm klima ve televizyon eksik. Ben salon kısmından başladım. Böyle L şeklinde bir mutfağımız var. Mutfakta aydınlık 3 cepheli diyorum. En çok hoşuma giden o oldu. Ön taraf ana yol arkadaşlar. Ama ses de pencere açıkken gelir mi gelir. Kapattığınız anda ses de kesilir. Burası nerede? Lokasyondan bahsedeyim biraz. Kuyuluk Mezitli'den çıktığım zaman, otobandan çıktığım zaman burası 6 kilometre mesafede 4 dakikada gelebilirsiniz. Aynı şekilde denize gitmek isterseniz 1,5 kilometre aşağı inersiniz. Denize gidebilirsiniz. Hani diyorum ya, cebimde anahtarım olsun, Mersin şehrine de gittiğim zaman oraya eğlenmeye, denize girmeye gittiğim zaman kapısını açayım, çok masraflı olmasın, bir dairem olsun diyenler için tam ideal. Çünkü aidat 400 TL, her katta 2 daire var. 5 katlı binanın birinci katı, asansörümüz de mevcut. Evet, malzemeleri şöyle bir göster abi. Burada bir üçlü ankestre set var. Şurada bir Vestel bulaşık makinesi, Vestel çamaşır makinesi, Vestel buzdolabımız var. Tabii şahsi eşyalarını toparlayacak arkadaşlar. Evin sahibi. Perdelerimiz takılı. Yani led ışıkları var, avizeleri var. Şöyle şuradan küçük ama şık bir 2+1. İyi de eşyalar konmuş. Eşyalar kötü değil arkadaşlar. Bakın atın diyordum ya normalde. Bunu atmanıza gerek yok. Gerçekten bu eşyalar kullanılır. Petekler de takılı ama burada doğalgaz yok. İleride bina isterse ileride binaya doğalgaz çekilirse burası da kombiyi bağlarsa kullanabilir. Zaten buranın iskanı da var. 600.000 TL'de kredi kullanabilirsiniz. Fiyat pazarlıksız 2.500.000 TL. Videoyu da sonuna kadar lütfen izleyin. Şu resim de güzelmiş bu arada. Onu da söylemeden geçmeyelim. Boya fena değil ama sonuçta yeni bir ev alıyorsunuz arkadaşlar. Bence bir boyatın. Petekler takılı dediğim gibi, perdeler böyle. Şurayı görüyorsunuz, kocaman böyle bir sürgülü pencere konulmuş. Fransız balkon dedikleri şey. Buraya çiçekleri koyabilirsiniz. Hani birinci kat ama yüksek arkadaşlar, onu da söyleyeyim çünkü altımızda market var. Bu arada da karşıyı da görüyorsunuz. Karşıda Lavinia Astoria arkadaşlar. Bu da arka cephesi. Orada da vadeli daireler satmaya devam ediyorum. Onun için de beni arayabilirsiniz. İster bu evi alın, isterseniz oradan bir ev alın. Her şekilde size yardımcı olabilirim. Şu tarafa geç, şu balkonu bir göstereyim yerim. Gel abi. Şöyle önde. Sen çıkma ama. Böyle küçük bir balkon var arkadaşlar. Yani buraya bir masa konup iki kişi yemek yiyebilir. 4-5 kişi burada yemek yiyemez. Onu söyleyeyim size. İleride doğalgaz bağlatmayı düşünürseniz kombinin yeri de burası. Şu anda evde tüp kullanılıyormuş. Gördüğünüz gibi ocak için demek ki tüpü de buraya koyuyorlarmış. Şöyle şunu kapatayım.
Burada da çift sürgülü, iki tarafı açılıyor. Yani ev 7 yıllık ama gerçekten bakımlı bir ev. Gel, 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 gel. Hemen yana girelim. Ortak kullanım banyo ve tabii duşun oraya girmeyeceğim arkadaşlar. Fayanslar, seramikler iyi, kötü değil ev. Yani dediğim gibi hani otel mantığıyla alınabilir, kiraya vereyim diye alınabilir. 20 bin liraya eksikleri tamamlandığı zaman bu daire kiraya verilebilir. Burada bir vestiyer var. 2, 4, 6 tane kapaklı. Tavan yüksekliğine kadar koymuşlar. Şunu da kapatayım. Evin en büyük konforu ne? Şunu göster abi. Asansör ortada. Karşımızda bir komşumuz var. Yani her katta arkadaşlar iki daire var. Asansörün olması da iyi. Buraya geldim. Arkadaşlar buraya yani çocuk odası normalde burası. Ama genç odası gibi yapmışlar. 1,5 kişilik bir yatak koymuşlar. Buraya iki kişilik yatak da sığar. Burada perde var. Şöyle bir açayım. Bir görün. Yani karşıdaki binalar lütfen göster abi. Çok uzakta. Hani karşıdaki beni görür mü? Evimin içini görür mü diye düşünmeyin. Çünkü önüm iki şeritli geliş, iki şeritli de gidiş yola sahip. Burada da bir makyaj açayım şöyle. Evet, makyaj dolabıymış. Küçük bir ayna var. Burada bir tekli koltuk var. Bu yatak da fena değil. Bak yine bu resimler var. Bunun birini götürsek mi ya? Değişik resimleri seviyorum arkadaşlar. Ben eve girince biliyorsunuz. Şöyle bir git abi, geri git abi. Yani bir de evin güzel kısmı şu. Ev 2+1 3 cepheli. Yatak odası tam arka köşede kalmış. Mesafe iyi. Yani gel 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 gel. Şimdi normalde bulunduğum yer yatak odası. Ama arkadaşlar burayı, yani sahibi burayı oturma odası olarak kullanmış. Burada bir üçlü, burada da bir ikili koltuk var. Ortada bir birli koltuk koymuş. Hani diyorum ya iki banyo var. İkinci banyo yatak odasında burada özel bir şey var mı? Yok, çekebilirsin abi. Yani duş var arkadaşlar, klozet yok. Teknik olarak evde iki banyo bir WC olmuş oluyor. Mesela şu kapının boyanması lazım. Rengi sararmış. Evet. Arkada da küçük bir balkon var böyle. Şunu göster, ben çıkamayacağım. Çünkü burası çok kirli. Şöyle bir küçük balkonumuz var. Şöyle. Gösterdin mi abi üçlü koltuğu? İkili koltuğu da gösterdin mi? Göster göster. Ben altını görmedim, üstünü görmedim demesinler. 2,5 milyon pazarlıksız 2+1. Çok yüksek kat sevmeyenler için 5 katlı binanın birinci katı. Yoruldum inanın arkadaşlar, bugün çok yorulduk. Bu eve ama enerji vermek istiyorum. Çünkü gerçekten 2,5 milyona Mersin Mezitli Akdeniz Mahallesi'nde 2+1 eşyalı, böyle 3 cepheli, masrafı az bir daire yok. Sahibinden de siz de girip bakabilirsiniz. İsmini kullandık, yanlış oldu ama neyse. Evet, 2500 lira pazarlıksız daire için 0532 162 59 23'ten beni arayabilirsiniz. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın.